Özellikle altını çizmek istediğim husus hilafet konusunda, yani hilafetin yeniden gündeme gelmesi gerektiği ve Türkiye'nin liderliğinde bunun yapılması gerekiyor. Şöyle ki İttihat-ı İslam Teşkilatı çerçevesinde Müslüman ülkelerin bir araya geldiği seküler bir şekilde, yani bahsettim dini bir yapılanma değil, dini bir hilafet değil, seküler bir hilafet. Nedir bu? Müslüman ülkelerinin siyasi işbirliği içerisinde kendilerine karşı yönetilen tehditlerde olsun, gerek onların haklarının korunması olsun, algıla, algı problemi olsun, içerideki çarpık yapılaşmayı yeniden düzene sokabilecek bir teşkilat lazım. Bunun da başını Türkiye çekebilir. Çünkü hilafet kurumu halen bizde mevcut, Büyük Millet Meclisi'nde mevcut. Hilafet kurumu şöyle olabilir, e, aynen Birleşmiş Milletler'deki gibi Müslüman ülkeleri bir araya gelir. Beş ülke Güvenlik Konseyi gibi Türkiye'nin başını çekeceği beş ülke bir araya gelir ve e, bu ülkelerin e, karar mekanizmalarında, gerekse siyasi mekanizmalarında söz sahibi olur. Yani hilafet kurumunun yeniden düşünülüp seküler bir şekilde, çünkü e, şöyle de denilebilir, hilafet gelirse şeriat gelir. Böyle bir durum söz konusu değil. Bahsettiğimiz dini bir hilafet kurumu değil. Bir yapı, Müslüman ülkelerinin bir arada olduğu bir yapıdan bahsediyoruz. Siyasi yaptırma olacak bu yapının. Birleşmiş Milletler'de doğrudan Müslüman ülkelerini temsil edecek. Çünkü birlikten güç doğar. Şu anda e, Müslüman ülkeleri maalesef bir birlik oluşturmadıkları için, oluşturulan birlikler sadece kültürel ve ekonomik boyutta olduğu için siyasi açıdan biz çok zor durumda düşüyoruz ve Müslümanlar aslında mağdurken ve bu kadar çok Müslümanlara karşı şiddet, katliamlar yapılırken biz dünya basında suçlu durumunda kalıyoruz. Yani bunun önüne geçebilmek için de bu kurumun yeniden düşünülüp seküler bir şekilde yeniden gündeme gelmesi gerekiyor.
Tek ümmet, tek devlet, tek çözüm, hilafet! Tek ümmet, tek devlet, tek çözüm, hilafet! Tek ümmet, tek devlet, tek çözüm, hilafet! Hilafet, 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 hilafet! Tekbir! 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 Hayver hayver la lahu! Gevsi Muhammed Serbehu!